Damat Bey'i bekliyoruz. Günaydın.
Herkese günaydın.
Günaydın Büt Büt.
<laughs> Günaydın sana da günaydın. Biz hiç konuşamadık değil mi?
Aynen hiç konuşamadık ya.
Çok fena fırtına var.
Felaket bir yağmur var. Şuradan görebilirsiniz. Şöyle de gösterelim. Çıktık gidiyoruz şimdi. İnşallah hayırlısıyla gideriz. Çekimimizi yaparız da geliriz.
Evet.
Karnım çok aç. Su bile içmedim ya.
Tam olarak
Ağzıma bir lokma bir şey sürmedim.
tam olarak nasıl bir çekim konsepti olacak?
Tanıtım üzerine dair bir çekim konsepti olacak. Kendi nişanımda giydiğim bir kıyafet vardı. O kıyafeti aldığım firmanın tanıtımı olacak bugün de. Yeni kreasyon varmış. Benim tanıtmamı istediler. Hayırlısıyla bir gidip tanıtacağız bakalım. Yakışacak mı, yakışmayacak mı, nasıl geçecek ben de bilmiyorum, bakalım.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open.
Sıkıntı yok. Ben açı alıyorum ya 135. Tamam.
Orada neler oluyordu? Bu da güzel asistanımız. Kerim Bey, keyifler yerinde galiba.
Harika.
Ben bu iş olmuş mu?
Tabii. <laughs> Acaba hangimiz? Hakkımı yedirtmem.
10 numara.
Merhaba, Adile Sultan Kasrı'ndayız. Şu an çekimlerimiz yapılıyor. Tuay Karaca'nın katalog çekimi için geldik. Katalog çekimiydi değil mi bu? Katalog ve bu üzerimdeki ürünün çekimini yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Şu an için gayet güzel gidiyor her şey. Çekim güzel ilerliyor. Sonuca bakacağız.
Gülüyoruz. Harika. Çok güzel.
Çekim arası. Oh yok.
Beni çekme. Acıktık, acıkmadık mı?
Acıktık. Hadi çekime devam. Biraz bekle, değiştireceğiz.
Tamam.
Biz o zaman biraz şey yapalım. Bakalım. Nasıl gidiyor çekim?
Güzel gidiyor. Gayet hızlı, keyifli.
Kıyafetini beğendin mi?
Kıyafetim müthiş.
Çok güzel, çok yakıştı.
Buraya çok uygun. Kumaşı, kalitesi, dikimi çok beğendim.
Evet. Bana da çok uygun.
Gayet <laughs> Zaten fotoğraflardan da anlar arkadaşlar. Kararı siz verin diyoruz. O kadar net konuşuyoruz.
Ve çekimimiz bitti.
Çok şükür. Çok keyifli bir çekim gerçekleştirdik.
Çok güzeldi, çok başarılıydı arkadaşlar. Biz de model olarak bayağı başarılıydık ha.
<laughs> Yani üzerinden bir nişan bir de düğün geçince biraz profesyonel oluyorsun.
<laughs> Biraz öyle oldu aynen.
Güzel oldu ya. Ben çok sevdim sen çekimleri, fotoğrafları.
Hı hı. Ben de beğendim. Güzel fotoğraflara da baktım zaten. Gayet güzeldi. Güzel oldu. Elimize ulaşınca zaten paylaşırız Instagram sayfalarımızdan.
Evet.
<clears throat> Dondum tabii, mont almayı unutmuşum.
Dondun mu? <laughs>
İçerisi çok sıcaktı da burası bayağı bir soğuk.
Evet. Şu an güzel bir mimari başlık görüyorsunuz arkamızda.
Evet. Adile Sultan Kasrı.
Hababam sınıfının çekildiği yer.
En çok o özelliğiyle biliniyor.
Evet.
75 yılları sanırım. 75 yıllarında 3-4 tane Hababam sınıfı çekimi burada yapılıyor, binada yapılıyor. Çekimin yapıldığı sınıf da şu anda müze halinde zaten. Orayı da gezdik.
Evet, evet.
Oradan da görüntüler gösteriyoruz size.
Gezip siz de görebilirsiniz. Adile Sultan 2. Mahmut'un kızı ve bu kasrı 2.
Evet.
Mahmut kızına yaptırıyor.
Hı hı.
Kızının anısına yaptırıyor ve böyle bir kasır inşa ediyor. Bahçesinde full üzüm ağaçları mı vardı?
Bahçesinde evet, üzüm ağaçları var.
Neredeyiz?
Hababam sınıfının içerisindeyiz şu an. Sıralara oturduk ve o anı yaşamaya, tazelemeye çalışıyoruz. Garip bir duygu, farklı bir his.
Senin de böyle bir hüzün kapladı mı sınıfa girince? Değil mi?
Evet, evet, çok farklı bir şey.
Oo, kimler varmış? Bak burası da Hababam sınıfının öğrencilerinin sıralandığı merdivenler.
Cezaları hangi tarafta yapıyordu?
Bu da şu.
Sınıf cezaları.
Yok, arka tarafta orman var.
Ha, o ormanın olduğu yerde miydi?
Ormanda yürüme yolu var, orada oluyordu aynen.
Biz gidiyoruz. Görüşmek üzere. Çekimlerimiz de bitti. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.